Biz seni burada bekliyoruz Mahir'im.
Allah senden razı olsun baba.
Endişe etme.
Nazif babam, İnşallah birazdan Mahir'i eve götüreceksin.
İnşallah Erdal.
Hakim Hanım, siz odanıza geçin. Ben burada bekler size haber veririm.
Baba, siz isterseniz benim odama geçin. Ne kadar süreceği belli olmaz, ayakta beklemeyin.
Güzel kızım, ha orada beklemişim ha burada. Aynı yürek sıkışıklığı olduktan sonra benim için huzur yok.
Bir ayran vereyim size. Beklerken tansiyonunuz düşmesin.
Berhudar ol kızım, iyiyim ben.
Aldılar mı Mahir'i? Haydi bismillah.
Günaydın efendim.
Günaydın. Doğru havaalanına.
Emredersiniz efendim.
Hakim Bey, öncelikle haber demin geldi bize. Mağdur Sinan Koca vefat etmiş. Dolayısıyla dosyayı buna göre değerlendirmenizi rica edeceğim. Mahir Kara, Sinan Koca cinayetindeki tek şüphelimizdir. Buna ilişkin kanıtımızı dosyaya sunuyorum. Görüldüğü üzere Mahir Kara hadiseden bir gün evvel maktulün iş yerini basmış, ölümle tehdit etmiştir. Maktul Sinan Koca da bizzat gazetesinde bu tehdidi tefrika ettirmiştir. Fotoğraflar saldırının mahiyetini gözler önüne seriyor zira. İlaveten gazete çalışanları da Sinan Bey'in tek düşmanının Mahir Kara olduğunu doğrulamıştır. Sanık daha evvel de sayısız kez Sinan Bey'le kavgaya tutuşmuştur.
Hakim Bey, bunların hepsini tek tek size açıklayabilirim.
Size söz verilmedikçe konuşmayın. Hem suçlusunuz hem güçlüsünüz maşallah.
Ben suçlu değilim.
Hakim Bey, müvekkilimin babası daha önce işlemediği suçtan ceza aldı. Kendisinin hassasiyeti bu sebepledir.
Onun hassasiyeti kanunsuzluk olmasın. Siz devam edin Adnan Bey.
Mahir Kara hadise anında nerede olduğunu kanıtlayamamaktadır. Tanığı yoktur. Bu yüzden delilleri karartma ve kaçma şüphesi dolayısıyla tutuklu yargılanmasını talep ediyorum.
Buyurun Erdal Bey.
Müvekkilimin tanığı vardır. Kendisine henüz ulaşamadık ama ulaşır ulaşmaz Yüce Mahkeme heyetine ifadesini ileteceğim. Mahir Kara'nın cinayet anında Sinan Koca'nın yanında olduğuna dair bir delil de yoktur. Evveliyatında aralarında bir husumet olduğu doğrudur lakin müvekkilim Sinan Koca'yı öldürmedi. Sayın Hakim, müvekkilimin mesken ve iş yeri sabit olduğundan yargılamanın tutuksuz sürdürülmesini talep ediyorum.
Gelmeyecek.
Karartmayın ensenizi gençler. Hak yerini bulacaktır evelallah.
Mahir Kara daha evvel de ceza almış bir sabıkalıdır. Genel af sayesinde serbest kalmıştır. Bunu da kanaatinizde göz önünde bulundurmanızı rica ediyorum.
Müvekkilime isnat edilen eski suçlamalarla şu anda iddia edilen suçlama kıyas götürmez. Müvekkilim daha evvelki isnat edilen suçun bedelini ödemiştir. Lakin hakkında iddia edilen adam öldürme suçlamasında masumdur. Müvekkilim babasını ipten alabilmek için o yollara girmiştir. Hakime Feride Şadoğlu size bu hususta şahitlik edecektir.
Şehrimizin ileri gelenlerinden Yurttaş Gazetesi'nin imtiyaz sahibi Sinan Koca'nın katledilmesi hususunda sanık Mahir Kara'nın tutuklu olarak yargılanmasına karar verdim.